Hocam ben bir annem öldü, onun yerine bir sadaka verdim. Bu mu büyük? Onun cenaze namazını kıldım. Cenaze namazı büyük. Öbürü de sevap. Hocam benim annem öldü, babam öldü, ben onun kızıyım. Ben onun yerine umre yaptım. Bu mu büyük sevap? Bak bak umre Mekke'de. Cenaze namazını kıldım. Cenaze namazı kılmak daha büyük sevap. Bir ölüye yapılacak en büyük iyilik, en iyi amel namaz kılmaktır. Ama nasılsa bu ülkede hocalarımızdan da rica ediyorum. Hem cenazeyi kıldıran hocalarımız hem de cami hocalarımız, ne olur hocalarım halkımıza hatırlatın. Kadınlar geliyor orada yan tarafta ağlıyorlar, tamam, gözyaşı döküyorlar, eyvallah, ama orada boş boş duruyorlar. Geçsinler safın arkasına, orada cenaze namazına katılsınlar. Namaz kılmaya müsait olanlar. Yani abdesti olan kadınlar namazınızı kılın. Akrabalık ve komşuluk hakkıdır. Komşunun, akrabanın komşu üzerinde, akraba üzerinde hakkı neymiş? Namazına katılmak. Öldüğü zaman cenazesini taşımak. Peygamberimiz buyurdu ki, ahirette hepiniz bir boy olacaksınız. Herkesin boyu, şimdi kimimiz 1.30, kimimiz 1.50, kimimiz 1.80 değil mi? Uzun boylular hemen hava atıyorlar. Benim boyum 1.68, 1.80 yanıma durunca böyle bir karizma çiziyor filan. Bizim işte bayanlar daha çok bu konuda estetiğe çok önem verir. Kadınlar hassas yaratmış Allah onları. Boyu da kısaysa 15 santim topuk giyiyor ki uzasın diye. Öyle olmaz. <laughs> Öyle olmaz. Maça şike karışıyor arkadaş. <laughs> Değil mi? Ondan sonra neyse elin topuğuna karışmıyor. Şimdi beni de taşa tutarlar ha. Hoca topuğa karıştı <laughs> derler. Yok, bizim cemaatimiz bizi bilir. Değerli kardeşlerim, yalnız şunu söyleyeyim. Ahirette boylarımız bir olacak. Öyle uzun kısa yok. Yalnız Hazreti Muhammed söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Cennette uzun boylu olanlar iki sınıf insan olacak. Kim onlar ya Resulallah? Normal herkesten daha uzun olacak. Kim onlar? Bir, ezan okuyan müezzinler yüksekte okuyorlar ya. Ve rafa'na leke zikrak.
Senin ismini yükseltmedik mi ey Muhammed? Senin adını yüceltmedik mi? Hani ezandaki eşhedü enne Muhammeden Resulullah var ya, işte bu ayettendir. Bu ayetin işaretidir. Adını yükselttik. Hazreti Muhammed'in adını yüksek yerde okumak o günden beri sünnettir. Ezanı hiç değilse hocalar yer seviyesinde okumaması lazım. Ezan en azından birkaç basamak da olsa yukarıdan okunması lazım. Hazreti Muhammed'in adını yukarıda okumak. Hani bazen bu sünnete karşı çıkanlar var, bazı abiler. Ben onları da çok seviyorum. Allah onlara da hidayet ve güzel istikamet nasip etsin. Bize de hatamızı görmeyi nasip etsin. Böyle sünnete münnete karşı çıkıyorlar ya. Hazreti Muhammed işte bizim gibi bir adamdı falandı filandı. Ya Allah diyor ki senin adını yüceltmedik mi diyor. Allah yüceltmiş. Sana ne oluyor? Ayet. Kur'an'dan ayet getir diyor ya. Aha ayet. Senin adını yüceltmedik mi diyor. Peygamberimiz dedi ki cennette uzun boylular, müezzinler, illa caminin kadrolu müezzini değil. Çocuk geliyor, hocam ezanı bugün ben okuyayım mı diyor. İmam Hatip çocuğu, Kur'an kursu çocuğu, neyse mahalleden delikanlısı. O ezanı okuyan çocuğun da cennette boyu uzun olacak. İki, cenazeye omuz verenler. Cenazeyi omzunda taşıyanlar cennette uzun boylu olacaklar. Resulullah'ın hadisi şerifi. Akrabalığın önemini görüyor musunuz? Peki bir hanım kız dedi ki, atalarımız ev alma komşu al demişler ama biz artık yan komşumuzu bile tanımıyoruz demiş. Güzel bir gol attı o kızcağız. Çok haklı. Asansöre biniyoruz, selamlaşmadığımız oluyor. Biliyor musunuz? Ne garip bir şey. Ya asansördesin ya. Yani bir buçuğa bir buçuk. Bir selam aleyküm diyelim birbirimize. Hangi katta oturduğumuzu bilmiyoruz. Hani dairelerde oturuyoruz ya, büyük şehir olarak söylüyorum. Veya birbirimizle ilgili, yani ya insan sorar nerelisin, kaç çocuğun var, değil mi? Bizim çocuk büyüyecek, bizim kız gelin olacak, sizin oğlan evlenecek. Birbirimizi tanımazsak, birbirimizi bilmezsek bu çocuklar Facebook'ta tanışır, Twitter'da boşanır. Ben size söyleyeyim. Tamam mı? Yani ama siz ana babalar olarak bizler, komşular birbirimizi tanıyalım. Yani çocuklarınızı baskı altına da almayın.
Benim dediğim kızı almazsan sütümü haram ederim. Anneler böyle demeyin. Çocuklarınızın kalbine güvenin. Siz onlara güzel şeyleri söyleyin. Yavrum bak, siz gençsiniz, aldatabilirler. Bilhassa erkekler kızları çok aldatır. Yalan söylerler yani. Olabilir bu. Kızlarda da olur ama mağdur olan genellikle erkek olmaz, kız mağdur olur. Erkek en büyük yanlışı da yapsa, oğlan çocuğudur diyor, millet üstünü örtüyor. Kız çocuğuna ufacık bir dedikodu çıksa, ya normal anlaşamamış, nişanı bozulmuş. Kıyamet koparıyorlar. Olur. Neyse kardeşlerim, bu komşumuzu bile tanımıyoruz. Tanışın. Ev ziyareti yapın. Mesela ayda 3 gün komşumu ziyarete gideceğim diye program yapın. Ve giderken mutlaka çocuklarınızın hepsini almasanız bile bir seferinde bir çocuğunuzu, öbür seferinde öbür çocuğunuzu, çocuklarınızı komşularla, akrabalarla tanıştırın. Yolda başına bir iş gelse, büyük şehir kardeşim her şey oluyor, değil mi? Otobüs durağında kızcağızı kaçırıp öldürmediler mi Mersin'de? Değil mi? Hatırladınız olayı. Ben yaralar tazelenmesin diye çok deşmek istemiyorum. Bu çocuk komşusu olduğunu tanısa Mehmet emmi bana yardım et diyebilirdi. Arkasına saklanabilirdi. Yabancı insandan utanır çocuk. Yardım isteyemeyebilir. Ama tanışırsak, komşu olursak birbirimize bir güven olur. Daha güçlü oluruz. Daha çok oluruz. Daha çok olursunuz. Yalnızlık yaşamazsınız. Ama şimdi sen komşuya gitmiyorsun, o akrabayı ziyaret etmiyor. O çocuk kendisine arkadaş grubu kuruyor. Kendine ayrı çevre ediniyor. Neyden? İnternetten. İnternetteki bütün arkadaşlıklar sanaldır. İstihbaratçı mıdır? Ajan mıdır? Terörist midir? Anarşist midir? Erkek diye tanıdığın kadın mıdır? Kadın diye tanıdığın erkek midir? Belli değildir. Dolayısıyla kardeşlerim, hiç kimse sokağın başındaki bakkal Mehmet emmi kadar sağlam değildir. Bizim çocukluğumuzda bir Mehmet emmimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Bektaşi, Alevi bir Müslümandı. İnanın ben canımı teslim ederim o adama. O kadar güvenilir bir insandı. Bakkal Mehmet emmi. Mehmet emmimiz de vardı. O da çok kıymetli bir insandı. İkisi de ahirete göçtü. Nur içinde yatsın hepsi.
Bak bu AVM'ler, büyük şirketler, holdingler, moldingler oluyor ya. O büyük süpermarketler filan. Onların hiçbirisi size dost olmaz. Ama mahalledeki o küçük bakkal var ya, gecenin ikisinde kapısını çalarsın ve süt lazım dersin, açtırırsın. Komşuluğun hatırı büyüktür, komşuluğun hatırı. Bunu korumak lazım. Yine asr-ı saadette komşuluk çok güzeldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasta olan bir Yahudinin evini ziyarete gitti. Çocuk hasta. Bak Peygamberimizin hassasiyetine, komşuluk hakkı diyor Resulullah. Yine Allah Resulü akrabalıkla ilgili sormuşlar. Bir kardeşim dedi ki, Arap ülkeleri Kudüs konusunda neden sessiz? Değerli kardeşlerim, burada ben ülke ayrımı yapmak istemem. Bu işin Arabı, Kürdü, Türk'ü yoktur. Ben bir ırkın, bir soyun, bir sülalenin üstünlüğüne hiç inanmadım. İnanmam da. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Biz sonradan Kürt olmuşuz, sonradan Türk olmuşuz, sonradan Arap olmuşuz, sonradan Rum olmuşuz, sonradan Ermeni olmuşuz, sonradan İsrail oğulları olmuşuz. Yani biz Adem ve Havva'nın çocuklarıyız. Allah kimseyi baştan kötü yaratmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.